Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün Tarık'la beraber sohbetlerimize devam ediyoruz. Hoş geldin Tarık.
Hoş bulduk Hakan'cığım.
Bugünkü sohbetimizde Kur'an'dan ayetleri bilimsel bir bakış açısıyla incelemek istiyoruz. Konu başlığımız ise denizler ve denizlerin arasındaki engel. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman bu konuda 3 farklı ayetin bulunduğunu görmekteyiz. İsterseniz bunları sırayla okuyalım, sonra da daha detaylı olarak inceleyelim. İlk ayetimiz Rahman Suresi 19 ve 20. ayetler. Şöyle deniliyor. Bismillahirrahmanirrahim. İki denizi salmıştır. Birbirleriyle birleşiyorlar. 20. ayet ise şöyle. Aralarında bir engel vardır. Birbirlerinin sınırını aşmıyorlar. Gene bu konuyla ilgili bir diğer ayetimiz ise Furkan Suresi 53. ayettir. Burada da şöyle denilmiş. İki denizi birbiri üzerine salan odur. Bu tatlı ve ferahlatıcı, bu tuzlu ve acıdır. Ve ikisinin arasında karışmalarını önleyen bir sınır olarak engel koymuştur. Gerçekten baktığımız zaman ilginç ayetler. Yüzeysel bir bakış açısıyla tam olarak ne kastedildiğini anlamak çok da kolay olmayabilir. O yüzden ben hemen Tarık'a sormak istiyorum. Tarık'cığım ne demek istiyor acaba burada Allah-u Teala?
Hakan'cığım, şimdi ayetleri incelediğimiz zaman denizler arasında bir engel olduğu net bir şekilde anlaşılıyor. Peki bu gerçekten var mı? Günümüz bilimine baktığımız zaman bu engel keşfedilmiş ve ispatlanmış bir gerçek. Özellikle Fransız bilim adamı Kaptan Jacques Cousteau denizler arasındaki su engelini ilk defa keşfeden bilim insanlarından bir tanesi.
Evet.
Yaptığı araştırmalar sonucunda Cebeli Tarık'ta Akdeniz ve Atlas Okyanusu'nu ayıran bir engel olduğunu keşfetmiş. Bu engelin denizlerin farklı tuzluluk oranlarına ve farklı yoğunluklara sahip olduğundan kaynaklandığını kayıtlara geçmiş.
İstersen hemen dinleyicilerimize şeyi de belirtelim. Akdeniz'de Atlas Okyanusu'nun birleştiği nokta bildiğimiz gibi Cebelitarik Boğazı oluyor. Demek ki bu noktada bir engel varmış, öyle değil mi? Akdeniz'in suyuyla Atlas Okyanusu'nun suyunun birbirine karışmasını engelleyen bir engel.
Evet, aynen dediğin gibi Cebeli Tarık Boğazı'nda Akdeniz ve Atlas Okyanusu'nu birbirinden ayıran bu engeli ilk başta Kaptan Jacques Cousteau keşfetmiş. Alman bilim adamları da aynı tarzda bir araştırma yapıp Aden Körfezi ile Kızıldeniz'in birleştiği Mendeb Boğazı'nda da aynı tür bir engelin varlığını ispatlamışlar. Ardından diğer bilim adamları çoğu boğazda denizlerin birleşme noktalarında aynı engelin bulunduğuna tanıklık etmişler. İşte bu sayede şunu görüyoruz. Kuran 14 asır önceden bize bu engellerin varlığını çok net bir şekilde göstermiş.
Evet, çok teşekkürler Tarık bu güzel açıklamaların için. Tabii ben sen anlatırken aklımda bir taraftan da bazı sorular oluştu. Örneğin bunun nasıl mümkün olabildiğini çok merak ettim gerçekten. Nasıl Akdeniz'in suyuyla Atlas Okyanusu'nun suyu birbirine karışmaz? Çünkü bir deney yapmış olsak iki tane tuzlu su kaynağını yan yana döksek bunlar çok rahatlıkla birbiriyle karışır ve tuzluluk oranları sabitlenir. Şimdi ben önümdeki notlara baktığım zaman görüyorum ki Atlas Okyanusu'nun tuzluluk oranı Akdeniz'in tuzluluk oranından farklı. Ve yani bu sadece iki denizin birbirinden uzak olduğu noktalarda değil, birbirlerine çok yakın olduğu Cebelitarik Boğazı civarındaki noktalarda bile bu oranlar korunabiliyor. Bu nasıl mümkün olabilir?
Bu nasıl olur? İki denizin tuzluluk oranları farklı olduğundan dolayı iki denizin birleşme noktalarında bu farklı oran bir yüzey gerilimi oluşturur ve denizler bu bölgede tam birleşme noktalarında birbirlerine karışamıyorlar. Ve bu sayede aslında bu yüzey gerilimi görünmez bir su perdesi oluşturmaktadır.
Evet. Çok güzel, çok güzel açıkladın. Tabii bahsettiğimiz su engelini demir bir duvar gibi de anlamamak gerekir. Bu su engeli iki denizin birleştiği noktada sularının birbirleriyle karışmasını engellerken ta kilometrelerce sonra Akdeniz'in suyunun Atlantik Okyanusu'nun içerisine girmesine müsaade etmektedir. Hatta bununla ilgili ufak bir deney de yapılabilir. Neydi o deney? Çayla hani yapılabilecek bir deneyden bahsediyordum programdan önce sen bana.
Evet, enteresan bir şey gerçekten de. Çayın demini koyalım. İzleyiciler de uygulayabilir bunu. Çayın demini koyalım. Ardından içine bol miktarda şeker atıp karıştıralım. Ardından bu karışımı bir süre beklettikten sonra üzerine çok yavaş bir şekilde ama çok yavaş bir şekilde çayın suyundan ekleyelim. Ve çok enteresan bir manzara çıkacak karşımıza. Alt tarafta çayın demi, üst tarafta çayın suyu birbirine karışmadan o şekilde duracak. Bunun tek sebebi yoğunluk farkından dolayı iki sıvının birbirine karışmaması olarak.
Karışmamız. Yani alt tarafı kırmızı, üst tarafı beyaz bir bardak içerisinde karışım görecek.
Evet.
Bunu uygularlarsa dinleyicilerimiz. Evet, gerçekten çok güzel. Şimdi tabii bu olayın bilimsel boyutu. Bir de şu açıdan da inceleyebiliriz aslında ayeti. Bundan 14 asır önce Kur'an-ı Kerim indirildiği zaman insanlık bilim namına bugün bildiklerimizin çok çok azını biliyordu. Artı Kur'an-ı Kerim Arap Yarımadası'nda ve karasal bir bölgede inmişti. Deniz kenarı bile değildi bu Kur'an-ı Kerim'in indirildiği bölge. Bu bölgede yaşayan insanların böyle bir fenomenden haberdar olmaları mümkün değildi. Bırakın o bölgede yaşayan insanları, dünyanın hiçbir ülkesinde yaşayan kişiler bu durumu açıklayamamaktaydı. Bu konuda ne demek istersin Tarık'cığım?
Evet, işte Kur'an'daki mucizenin en açık göstergesi de budur.
İşte bu ayetler günümüzden 1400 yıl önce indirilmesine rağmen şu anki modern bilimin ancak bulabildiği noktaları çok net bir şekilde açıklamadı. Demek ki Kuran ilahi bir kitaptır ve bu bize her şeyin yaratıcısı Allah'tan indirilmiş.
Yani diyoruz ki kitabı bize indiren kimse Cebelitarik Boğazı'nı da yaratan, Akdeniz'le Atlas Okyanusu'nun suyunun birbirine karışmasını da engelleyen yaratıcı aynı yaratıcıdır. Bilimiyle, ilimiyle bütün bu fenomenleri kapsamaktadır.
Evet, aynen dediğin gibi bu noktayı da çok güzel bir şekilde açıklamış olduk. Umarım sayın dinleyiciler de bizim açıklamalarımızı kitabımızdan da okuyabilirler. Kitabımızın adı Kuran Hiç Tükenmeyen Mucize. Bu kitaptan çok daha detaylı bir şekilde bilgi edinebilirsiniz.
İnternet adresimizi de paylaşalım dinleyicilerimizle.
Mucizeler.com adresinden de bize hem soru yöneltebilirsiniz hem de kitabımızı download edebilirsiniz.
Çok teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Umarım bir diğer programımızda tekrar buluşuruz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.